Merhaba arkadaşlar. Sıradaki sorumuz ardışık 17 sayının toplamı 357 ise bu sayıların en küçüğüyle en büyüğünün toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şunu bileceğiz. Toplam bölü adet bize ortanca sayıyı verir. Ortanca sayının iki katı da bize en büyükle en küçüğün toplamını verir. Dolayısıyla 357 bölü 17 eşittir 2 kere 34 21. Bu bize ortanca sayıyı verir. Yani ortanca 21'dir. Bunun iki katı da 2 çarpı 21 eşittir 42. En büyük sayıyla en küçük sayının toplamını vermiş oldu. Evet arkadaşlar, bu sorunun çözümü de bu şekilde. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın.